Maltepe Üniversitesi kampüsünde Türkiye'nin en büyük çekim stüdyolarını barındıran bir üniversite. Bu kapsamda burada iletişim eğitimi almak gerçekten öğrencilerimiz için fark yaratan bir durum. Türkiye'nin entelektüel birikime sahip gazetecilerini, televizyoncularını, programcılarını, halkla ilişkilercilerini ve tasarımcılarını burada gururla yetiştiriyoruz.
Tercih döneminden önce okulumuzu ziyaret ederek tercihlerimi yaptım. Gerek hocalarımızın ilgili ve bilgili olması, gerekse okulumuzun bize sağladığı olanaklar olsun, her şey çok güzel. Hocalarımızın sektör içerisinde edinmiş oldukları deneyimlerini bize aktarmaları da çok büyük bir avantajımız.
Görsel İletişim Tasarım bölümünde sinemadan fotoğrafçılığa, grafik tasarımdan animasyona kadar bir sürü ders alıyoruz. Eğer siz de bu alanlarda kendinizi geliştirmek istiyorsanız Maltepe Üniversitesi'nde sizi bekleriz.
Değerli üniversite adayları, Maltepe Üniversitesi İletişim Fakültesi sahip olduğu Türkiye'nin en büyük çekim stüdyoları ve iletişimin her alanındaki sektör bağlantılarıyla sizleri Türkiye'nin en iyi iletişim eğitimini almaya davet ediyor.